Dört dörtlük yeni nesil matematik problemleriyle beraberiz. İkinci sınıfta en temel derslerimizden bir tanesi matematik. Çünkü matematiksel becerilerimizi geliştirmemiz hem şimdi hem de ileriki hayatımızda çok işimize yarayacak. Dört dörtlük dedik çünkü dört dörtlük bir şekilde yeni nesil problemleri halledeceğiz. İlk başta doğal sayılardan başlayacağız. Ardından toplama çıkarma işlemleri 4 işlem. Ardından işte sıvı ölçme, çarpma işlemi, kesirler, zaman ölçme, paralarımız, veri toplama, uzunluk ölçme, tartma gibi bütün basamaklarla beraber ikinci sınıfı tamamlamış olacağız. Peki bu kitabımızın 4 tane temel özelliği var. İlk başta problemleri çözebilmek için aslında belli yöntemler gerekiyor ve bunlardan en önemlileri şunlar. Problemi anlamak birinci adım. İkinci adım plan yapmak. Ardından planı uygulamak, yani işlemlerimizi yapmak. Ardından bir de sağlamasını, yani çözümü kontrol etmek. İşte problemleri bu şekilde halledeceğiz. Mesela bir örnek problemimiz var. Problemi okuyup gerçekten çok iyi anlamamız gerekiyor. Ardından bununla alakalı, bu anladığımız kısımlarla alakalı bir plan yapacağız ve bu planı işlemlerle uygulayıp sonuca ulaşacağız. Sonucu kontrol edebilmek için de sağlama yapacağız. Yani aslında çözümü kontrol edeceğiz. İşte bu 4 basamağı yaparsak dört dörtlük bir şekilde problemi çözmüş oluyoruz. Ve sonrasında tabii ilk başta biz bir örneği veriyoruz. Ardından burada sıra sende kısmıyla biz kendimiz deniyoruz ve burada da sonucun ipuçlarının olduğu 3 tane problemle aslında tiklerimizi atarak, ilerleyerek teker teker bu problemleri çözüyoruz. Ve bu şekilde bütün konuları 2. sınıf matematik adına, hatta bölüm sonu değerlendirme testlerimiz de var burada. Komple testlerimiz de var. Bütün öğrendiklerimizi pekiştiren ve bunlarla aslında sadece matematik problemleri üzerinden aslında matematiği pekiştirmeye ve geliştirmeye çalışıyoruz. O zaman 2. sınıf dört dörtlük matematik problemleriyle yeni nesil beceri temelli sorularla matematik temelimizi geliştirmeye hadi bakalım devam edelim.